Merhaba arkadaşlar. Şeker bayramınız, Ramazan bayramınız kutlu olsun. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Ee, şöyle ufak bir e, dükkan videosu çekmek istedim. Anneler Günü hazırlıklarımız da yavaş yavaş tamamlanıyor. Aynı zamanda bayramda da çok büyük yoğunluk var. Böyle birbirinden güzel orkidelerimiz. Anneler Günü'nün vazgeçilmez hediyelerinden orkideler arkadaşlar. Şöyle dendrobium orkidemiz var. Şöyle kenardan göstereyim. Çok cömert çiçek açan böyle çift dallı dendrobium orkidelerimiz var. Böyle muhteşem bordo rengi kadife yapraklı orkidelerimiz var. Böyle oval saksılarımızda, dikdörtgen saksılarımızda büyük sarmal orkidelerimiz var. Boy boy antoryumlarımız var arkadaşlar. Küçük boy, orta boy ve büyük boy. Hemen şu tarafa geçiyorum. Muhteşem. Ee, şöyle çiçeklerini yakından göstereyim sizlere. Begonyalarımız. Herkes yapay çiçek zannediyor arkadaşlar bunları. Hepsi canlı. Yapay çiçek yok bende. Kırmızı begonyamız. Şimdi yavru ağzı begonyamız var. Pembeye yakın. Dışarıda da saksıda güllerimiz var. E, kesme çiçeklerimiz de anneler gününe daha yakın gelecek arkadaşlar. Onları taze taze alacağım. Kalanşolarımız, krizantem, bodrum papatyası, eforbia millilerimiz. Çok güzel çiçekli onlar da. Tayland millisi. Yaseminlerimiz var arkadaşlar. Mis gibi kokuyorlar. Madagaskar yaseminleri. Şöyle muhteşem yine orkidelerimizden bir tanesi. Böyle kumlu desenli saksıda olağanüstü güzellikte bir türümüz.
Yine orta boy antoryumlarımız. Kocaman guzmanyalarımız var arkadaşlar. Guzmanyalar da boy boy. Şöyle şu tarafa geçeyim. Böyle büyük boyu, ufak boyları, orta boyları ve e, bir de dev boyda olanlar var. Onları rafların üzerine kaldırdım. Onları da şimdi çekeceğim size görmeniz için. Anneler Günü'nde e, kargoda gönderebilirim arkadaşlar. Annelerinize hediye almak isterseniz bir iki gün öncesinden e, sipariş verirseniz Anneler Günü'nde ulaşacak şekilde ya da Anneler Günü'nden bir gün önce, e, bilmiyorum pazar günü haftaya kargolar çalışacak mı, teslimat yapacak mı? Ona göre ayarlarız. Kargoyla da gönderim yaparım. Yine burada da birbirinden güzel tilansiyalarımız var. Böyle pembiş pembiş saksılarda. Şöyle alayım. Bu şekilde paşıralarımız var arkadaşlar. Dekoratif siyah saksılarda. Yine bir Madagaskar Yasemini. Böyle eskitme saksıda. Evet, Anneler Günü'ne özel bu şekilde aranjmanlarımız var arkadaşlar. Onları da şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir fitonya aranjmanımız var. Fitonyalarla, yosunlarla, suyu seven bitkiler bir arada. Yine burada bir aranjmanımız var. Üzerindeki etiketler dükkan satışı etiketleri. Helen saksılarımızda tesbihlerimiz var. Ee, aynı şekilde Helen saksılara kalanşo, açmış kalanşolardan da e, koyup güzel kombine ederek onlardan da satışa koyuyoruz arkadaşlar. Hava bitkilerimiz var. Böyle üçlü ve tekli olarak da var arkadaşlar. Bunlar böyle tekli şişelerde de e, mantarlarını açtım. Ağızları mantarlıydı hava almaları için. Çünkü nem yapıyor güneş vurduğu zaman. Bonsailerimiz var. Çeşit çeşit dekoratif saksılarda, bonsai saksılarında e, bonsailerimiz var. Adam ağaçlarımız. Bu şekilde kalanşolarımız var. Böyle bir aranjmanımız var. Ee, yakın civarda e, olan arkadaşlarımız siyah eskitme saksılarda yine kalanşolarımız var. Şöyle bir aranjmanımız var. Az önce de göstermiştim. Böyle aranjmanlarımız var.
E, asıl ön yüzleri e, cadde tarafına bakıyor. Şöyle çevireyim göstereyim size. Bu şekilde. Şöyle bir aranjmanımız var. Yine hava bitkilerimiz var ayaklı saksılarda. Hemen şöyle bu tarafı da çekeceğim. Bu şekilde fitonyalardan bir aranjmanımız var arkadaşlar. Saksıları yerinden çıkarmadan şöyle göstereyim size. Evet, e, şeyden bahsediyordum. Müşteri girdi içeriye, yarım kaldı. E, arkadaşlar Getir Çarşı bayramda, pardon Anneler Günü'nde e, Getir Çarşı e, çiçek de açık olacak. Ütopya Çiçek Evi sayfamızdan Getir Çarşı'dan sipariş verebilirsiniz. Kasımpaşa, e, Beyoğlu, e, Fatih bölgelerinden bize sipariş verebilirsiniz. Getir kuryesiyle de kendi kuryemizle de gönderim yapacağız Anneler Günü'nde. E, buradan duyurmuş olalım. Kesme güllerimiz, papatyalarımız, e, diğer kesme çeşitlerimiz, buketlerimiz de olacak arkadaşlar. Anneler Günü'ne özel. E, Getir sayfamızdan bakarsınız. Henüz aktif olmadı. Anneler Günü'ne yakın aktif olacak birkaç gün içinde. Oradan da bakabilirsiniz. Bundan sonra Getir Çarşı'dayız arkadaşlar. Ütopya Çiçek Evi olarak. Evet, şöyle üst katı da çekeyim size. Bunlar da dev antoryumlarımız, e, yelken çiçeği. Yarın akşam yeni türlerimiz de gelecek Anneler Günü'ne özel. E, onları da tekrar fırsat bulursam sizlerle paylaşırım. Bu yıl ürün yelpazemiz çok çok geniş olacak arkadaşlar. Anneler Günü'nde Ütopya Çiçek Evi'ne uğramayı unutmayın. Böyle dünya haritası saksılarımızda da kalançolarımız mevcut. Böyle üçlü saksılarımız var. Hepsinden birer tane örnek olarak gösteriyorum. Tekrar hepinize sevgiler gönderiyorum. Ee, şimdiden Anneler Gününüz de kutlu olsun arkadaşlar. İyi bayramlar diliyorum. Hepinize sevgiler. Hoşça kalın.